Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonny Angel açıyorum. Şöyle. Ben buradan
Secret ister miydin?
istedim de Ruby ya, onu pek istemiyorum ama. Aa, benim kılıfım olacak hiçbir şey yok ki burada.
Sen kılıfın.
Aa, o zaman kılıfsız kullanırım.
Belki deniz yıldızı.
Bak, deniz yıldızı ya da aa, arkadaşlar kılıf yani ben şunun bir de Secret'lardan ikisinden bir tanesini istiyorum.
Bence deniz yıldızı bence.
Hadi bakalım.
Açalım. Kaç.
Ama bir tane açma şekli varmış ama ben açmayı kıyamıyorum.
Direkt aç. Patlat.
Hayır.
Hayır. Peşindeyiz.
Niye açılmıyor? Anana.
Açtı.
Ha.
Aç.
İçinde meleğim mi? Oğlum bu orijinal herhalde ya. Bu paketli maketli çıkıyor.
Ya öyle çıkıyor zaten hepsinde.
Oradaki sahte. Ben onu internetten aldım.
Ha.
Arkadaşlar bu yemin ederim biz bunu Teddy'den aldık.
Teddy.
Bu orijinal herhalde ya.
Hadi aç aç aç.
Baksana.
Ya düşürme. Düşürme.
İlk önce sen bakacaksın.
Düzgün. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
İlk önce onları göstereceğim. Tepki ver ama şey yapma.
Tamam. Hangisi olduğunu söyleme.
Falan yap ama evet, hangisi olduğunu bize söyleme.
Söyleme.
Nasıl açılıyor?
Ben açayım mı?
Yok. Göz bandı vardı. Şaka yaptım, göz. Bir şey, ben göz bandını, ay pardon, göz bandını, göz bandını alıp geliyorum.
Göt bandı. Göz bandım pardon.
Göt bandı yok. Aa, göt bandı. Oo.
Ya göz bandı değil, göz bandı.
Ya göz bandı.
<laughs> Ya Rabbim ya Resulallah.
Götü bandı. <laughs>
Allah. Spor için. <laughs> Özel.
Evet. Göt kaslarımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar.
Öyle bir şey mi var?
Arkadaşlar boş ver.
Arkadaşlar.
Yukarı bakarım. Aç.
Gökler.
Şurasından birazcık açtım ama gözükmüyor. Ah! Bir de ben bu sezonunu ilk defa gördüm. Ben böyle bir sezonla bilmiyorum. Açıyorum. Hiç paketten ne olduğunu da anlaşılmıyor. Secret çıktıysa delir. Ay. Şöyle bir şey çıktı. Hayır, takabiliyoruz ama. Bismillah. Au, au, balık.
Balık. Balık.
Yani orijinaline benziyor. Şöyle bir şey.
Yapıştır.
Telefonum <laughs> nerede benim?
Telefon.
Dur, şeydeydi. Aa. Aa, bunun şeyi var.
Yapıştıracaksın işte.
Ben ne gördüm orada?
Gösterme sakın.
Göstereceğim. Kart mart çıkmadı içinden ama bayağı güzel bir şey. Şimdi telefonumu dur. Videoyu durdurup geliyorum. Devam ediyoruz. Şimdi geldik ama şu takı ama bu takılmaz böyle.
Bir dakika, bir dakika. Şşş.
Ya kılıfla takılmaz ya bu. Aa. Kılıfı ananı çok soğukmuş lan telefonumu.
<laughs> Bak.
Ya bu böyle şimdi buraya.
Sıcak.
Aynen sıcak. Senin elin sıcak.
Kanka al.
Ananı. Şimdi dur şurasından. Wow. Kılıfıma yapışır mı acaba bu ya?
Yapıştırıyor.
Yapışır ha. Yapıştırıyoruz. Ama arkadaşlar size şunu göstereceğim. Ya şeyi var bunun ya. Ayıptır ya. Midem bulandı. Yapıştırdım. Ha! Bir de arkadaşlar bence laciverti çıksaydı daha mutlu olurdum ama Clownfish'i de beğeniyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani. Totosu çok tatlı. Şimdi takacağım. Öyle görün bir de. Şunu saklayayım. Bu özel bir şey. Bu güzel. Şunu şurada. <laughs> Şaka yaptım.
Etiketi mi saklıyorsun?
Ama poşetini ben beğendim. Ben videolarda falan kullanırım, miniş videolarında. Hani marketten çıkınca. Şöyle durdu. Ya çok tatlı. Gidip anneme göstereceğim. Bakalım annemin tepkisi ne olacak. Şunu kapatayım. Bence bu kutusu güzel. Yani kutusunu beğendim ben.
Az önceki girmişsin. Al gidi yapmışsın.
Arkadaşlar internetten sipariş etmiştik.
Bunu değil.
Kazıklandık. Yani dolandırıldık.
Göstereyim mi?
Hayır arkadaşlar çok kötü çıktı ya. İçinde onun Sinem ver bana. Arkadaşlar kazıklandık resmen. Sinem getirir misin şunu?
Bu yapıştırılmaz ki. Neresinden yapıştıracağım abicim?
Evet arkadaşlar kazıklandık yani. Bakın normalde bunun böyle çıkması gerek ama bu böyle direkt düz çıktı.
Tavuk gibi duruyor.
Tavuk zaten.
Biliyorum. Ama tavuklar böyle duruyor.
Aa, öyle mi duruyor yani?
Öyle duruyorlar.
Arkadaşlar şöyle iki tane yapıştırdım. <laughs> Tamam tabii şaka yaptım. Ben hangisine puan, yani ben en çok balıklıyı, kayıp balık Memo'ya benziyor bu.
Abıcı abıcı.
Bir bunun arkadaşı vardı ya, adını unuttum. Arkadaşın adını Mochi, evet kesinlikle Mochi.
Mochi miydi mochi?
Arkadaşlar ama secretlerden biri çıksaydı daha mutlu olurdum.
Kız atletizm gibi. Arkadaşlar resmen dolandırıldık. Bakın. Yapışmıyor. Etiketi var. Ay etiket. İn in. İn. Şu kanatı beyaz olması. Kanadı bunun beyaz olması gerek. Bunun ten rengi direkt. Götü gözüküyor.
Kötü gözüküyor be.
Yani bunun daha da çok şeyi var.
Ya ayıptır. <laughs> Neyse bunu da böyle oynatırsın. Selamun aleyküm dostlar.
Ona elbise yapacağım ben belli ya.
Şunu çıkart.
Onu çıkarırım bir ara.
Bir ara.
Yani bu sahtesi, bu orijinali. Arkadaşlar Teddy'deki orijinal.
Orijinal.
Gerçekten Teddy'deki orijinal gibi bana. Ya bana orijinal geldi.
Ama bu arada bu da bu şekilde duruyor.
He, ama ya bu böyle ördek tabii.
Ördek.
Örnek ördek. Ay. Ve şimdi anneme gösterelim. Annem tepkisini görünce nasıl olacak? Bekleyin. Nasıl oldu?
Güzel olmuş.
Ben çok tatlı. Şimdi bence güzel oldu. Neyse umarım hoşunuza gitmiştir. Teddy'den mutlaka alın. Teddy'deki orijinal gibi. Ya orijinal zaten.
Üzerine bir şey giy, bir şey.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Annem sence neden öyle diyor?
Neden?
Bakın şu testlerini getir bana bir.
Altında bir daha.